Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda Vexana kahramanının yıldız üyelik kostümüyle birlikte gameplay oynayacağım ve kahramanla ilgili önemli detayları sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz bu ayın yıldız üyelik kostümü Vexana kahramanına geldi. Kostümü satın alabilirsiniz. Şöyle ben hızlı bir şekilde satın alayım. Onayla diyelim. Şurada tamam diyelim. Birazdan gameplay'e geçeceğiz arkadaşlar. Vexana'mızı alalım şöyle. Güzel bir kostüm. Vexana ile ilgili önemli taktikleri de bu kostümün fragmanından sonra sizlerle paylaşayım. Ayrıca şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yıldız üyeliği satın aldığınız zaman iki bin sekiz yüz elmas değerindeki bütün ödülleri daha uyguna almış oluyorsunuz. Şuradaki ödüllerin hepsi. O yüzden Mobile Legends oyununda yıldız üyelik almak her zaman daha avantajlıdır. Bunu da unutmayın. Hemen şöyle hazırlık kısmına gelelim arkadaşlar. Burada amblem setimizi görüyorsunuz. Vexana'ya göre ayarladık. Amblem seti alanında büyücü amblem setini seçiyorsunuz. İlk satırdaki çeviklik alanına üç yetenek puanı veriyorsunuz. Hemen alttaki gözlemleme alanına da üç yetenek puanı veriyorsunuz. Sonrasında da son satırdan sihirli ibadeti seçiyorsunuz. Zaten yeteneklerini, pasifini falan her şeyi görüyorsunuz. Bu Vexana için daha uygun. Savaş büyüsü olarak da ışınlan ya da fırlayı seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu gameplay'de ışınlanı seçeceğiz biz. Tabii ki de karşıdaki rakibe göre değişkenlik gösterir bu durum. Ama Vexana'nın birinci yeteneği zaten size gelen baskınları geri savurmak için yetecektir. Ama çok ani gelişen rakip baskınlarından kendimizi kurtarıp iyi bir pozisyon almak için de savaş büyüsü olarak ışınlanı kullanacağız. Vexana kahramanla oynarken seçeceğiniz set de çok önemli. Hemen hızlı bir şekilde setle ilgili de bilgileri sizlere vermek istiyorum. Tabii ki de seçmiş olduğunuz setler standart olmaması lazım. Rakibinize göre bunları düzenliyor olmanız lazım ama genel olarak Vexana'ya neler çıkılması lazım? İlk olarak esrarlı botlar diyoruz. Çünkü hem hareket hızı veriyor hem de büyü nüfuzu veriyor. Devamında büyülü tılsımı çıkıyoruz. Çünkü kahramanımız sürekli yeteneklerini falan kullanacağımız için mana tüketimi konusunda bize iyi gelecektir ve bekleme süresini de azaltacağı için bu ekipmanı kesinlikle tercih ediyoruz. Devamında yıldırım copu çekiyoruz çünkü büyü gücü var, mana da veriyor bize ve ayrıca bekleme süresi düşürüyor. Kar sopasını tercih ettik. Kar sopası da savaş alanındaki ani gelişen rakip baskınlarından kendimizi korumak, dondurmak için kullanacağız ve büyü gücü veriyor. Aynı zamanda H P veriyor. Bir de rakip ataklarına karşı birazcık da fiziksel savunma almış oluyoruz. Devamında akıllı asa kullanacağız. Akıllı asa hem büyü gücü veriyor hem de hareket hızı arkadaşlar. Vexana için mana, hareket hızı, süre azaltma, bunlar çok önemli. Son olarak da adalet kılıcını çekeceğiz. Bu da bize büyü gücü veriyor. Zaten pasiflerini siz kendiniz okursunuz. Tabi biraz önce de söylediğim gibi bütün setler rakibe göre değişebilir. Biz de belki de savaş alanında bunları değiştireceğiz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Bakalım Vexana kahramanıyla neler yapacağız. Mid koridorunda oynayacağım. Yanımda Emir var, Samet var, görüyorsunuz. Seste Arda var. Arda hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Sen, sen, siz de hoş geldiniz Şefim.
Hoş, hoş bulduk abi.
<laughs> Bir de Merve var.
Oyun, oyunda odaklandım.
Merve şu an ses açamıyor. Evet arkadaşlar, Vexana kahramanından da birazcık bahsetmek istedim sizlere, istiyorum. Şöyle düz vuruşlarınızda vurduğunuz zaman rakibe, en son düz vuruşunuzda rakibi kestiğinizde patlama hasarı oluşuyor ve çevredeki artık orman, düşman neyse şöyle sersemlettik. Evet, evet. İlk kanımızı aldık, güzel.
Gel abi altı gidelim.
Yani pasifi böyle düz vuruşlarınızda minyonlara ya da kahramanlara, orman canavarlarına falan vurduğunuz zaman en son öldürdüğünüzde patlama hasar verir. Öyle söyleyeyim. Şimdi alt tarafta yargı dağıtacağız.
Üç kişi bir kişi saldırıyorlar. Böyle bir şey olamaz.
Hadi hadi öyle orada bir kişi. Çok güzel. Birinci skillim gelecek. Bu Johnson'ı düşürürüz ha. Devam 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 devam.
Öldür abi.
Hop.
Yok. Tamam.
Onun koşu yoluna attım bir tane.
Onun da son vuruşunu ben alsam tamam.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen?
<laughs> Abi A D Franco.
Tamam hadi bakalım. A D mi? Evet, kahramanımızın ikinci skill'de arkadaşlar, onu da göstereyim sizlere. Belirttiğiniz alana doğru bir saniye gecikmeyle birlikte şöyle büyü hasarı veren bir dalga gönderiyor. Hop, o da öldü, o da öldü kardeşim. Patla patla patla.
Pasifi var abi.
Olabilir. Pasifini alalım. Eudora üzümlü gekim. Şöyle fırlatalım. Nana gidiyor. Uf, alev atışı alsaydım var ya çok güzel olurdu. Harikasın Cyrex baba, o da öldü, tamam. Nice. Öldü öldü, gitme. La oğlum kill çalma da.
Abi W ba- e, bastı ya sana, kaçar sandım. Fiskesi de var ya.
Kaçmaz kaçmaz.
Yok fırlası var ya. A G B altı gidelim.
Artistik yapma. Şu minyonları temizleyelim.
<laughs> Mana bitiyor benim.
Tamam.
Abi benim koridorum bomboş.
Senin koridorun bomboş. Ne yapacaksın?
Nasıl bir çekiş istiyorsun abi?
Arkadaşlar Vexana kahramanı hareket hızı gerektiren, işte bekleme süresi azaltma gerektiren, büyü hasarı gerektiren bir çar olduğu için bu kahramanı oynarken çıktığınız itemleri buna göre ayarlamanız gerekiyor. Onun da bilgisini vereyim sizlere. Beatrix Reis oraya geldi. Nana Reis de geldi. Bunlara bir ikili oynamam yok mu? Lord'u da vurdum oraya. Devam et.
Oy.
Şöyle fiskemle pozisyonumu aldım.
Çok iyisin abi.
Evet. Çağır, çağırdım yanıma at, şey, atını şey yapan kovboyu.
Atını. <laughs> Dur abi, gördüm onu.
Atı. Evet. üç sıfır beş. Yolla bana doğru. Sıkıştır, sıkıştır.
Çektim abi. Abi durdurmasan çekiyordum onu.
Öldü la öldü. Bende mi kaldı o ki?
<laughs> Yok karnına kaldı.
Ya bu Karina, Karina Merve mi? Kovun onu buradan. Kovun hepinizi.
Yani
Arkadaşlar burada gameplay'deki maksat kostümün efektlerini görmeniz.
abi ben de geliyorum.
Bir de böyle gırgır şamata eğleniyoruz yani. Bakalım. Evet, Vexana'nın ikinci skillini de söyledim sizlere.
Abi ben üstü satacağım ya.
Üçüncü skill'i demeyeyim de ultisini söyleyeyim arkadaşlar. Ultisi de belirttiğiniz alana doğru müttefikini çağırıyor. Tamam mı? O lord'u çağırıyor işte. O lord vurduğu yere böyle vuruyor. O alandaki bütün herkesi hoplatıyor. Tamam mı? Hoplattıktan sonra da gömçürüyorsunuz abi, öyle diyeyim sizlere. Bakın.
Çekeyim mi abi?
Evet. Çek abisi. La yürü git oğlum ya. Gel abi kaplumbağaya çalalım.
Çalalım abi. Türk çalalım.
Çalamadık mı? Çarpı varmış. Oo.
Abi Yuzong orada yargı dağıtıyor.
Yuzong orada. Yuzong ne yapıyorsun koçum? Gel gel evladım. Evet.
Ben biraz can çalıyordum.
Aga be.
Arda seni en son öğretleyeceğim oğlum.
Bizimkilerin hepsi şey ya.
<laughs> Abi ne yapayım?
Abi bunlar
üçte üç atayım diye aldım bu arada ya.
iyi yaptın, iyi neyse.
Gel abi bunu da çektim.
Git yukarıdan farmını al. Çek güzel bir şey. Hop hop. Sarhoş oldu. Çok güzel. Arkadaşlar olay belli. Combo belli. Birinci skilliniz, skillinizde sarhoş ediyorsunuz. İkinci skill'de gömçürüyorsunuz. Bunu ya da birinci skill ulti de yapabilirsiniz. Birinci skill ulti. Ondan sonracığıma ikinci skill de kullanabilirsiniz.
Mia önde abi.
Abi gel şu mide mide. Haydi bakalım.
Geliyorum abi.
Öncülük yap bana güzel.
Abi ben senden önce tek yerim.
Işınlanım da geldi.
Abi kasıyor.
Bas.
Ultiledim abi.
Ben de attım Lord'u. Onu da bıraktım. Vur Lord. Yar orayı.
Lord Tank diyor abi bize.
Gel buraya ölme evladım gel. Ha gitti.
Aldırayım mı? Kule altı. Gittiler değil mi?
Yok bilmem, sen bilirsin. Şurayı bir temizleyelim baba. Geliyorlar tekrar.
Türk değil mi? Arda öl lan. Öl oğlum. Heh.
Çok güzel.
Ya öldüm ya. <laughs> Can çalamadım.
Alın kuleyi, alın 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 alın. Alın kuleyi, alın canlar.
Şuradan bir adam çekeceğim abi sana.
Aslında şunu alsam var ya. Samet baba sen bunu bana satarsın kardeşim. Sal onu bana.
Bence çal.
Abi benim manam yok.
Bence çal.
Çalmayın ki oğlum, bana lazım. Gerçi al al.
Tamam.
Aga be. Benim maviye ihtiyacım yok. Niye? Çünkü mana veren itemler çıkıyor.
Abi Johnson geliyor. Siper edeceğim kendime.
Gelsin abi.
Ettim.
Gelsin abi. Oraya bir lord bırak. Üstüne birinci skill'i kullan. Lan! Ölüyorum la.
Çekiyorum abi.
Arda'nın manyağı var orada.
Aha. Oğlum bunlar tehlikeli tayfa.
Ben yeni ulti yedim daha.
Ama o Mia kasarsa var ya, sıkıntı olabilir ha bizim için.
Sizde de mi var?
Bir kancama bakar abi.
Arkadaşlar Vexana ile ilgili bir detay daha vermek istiyorum sizlere. Şöyle minyonların yani koşu yoluna doğru atmanız sizin için daha faydalı olabilir. Yani rakibin koşu yoluna. İkinci skill çünkü bir saniye gecikmeyle birlikte döndüğü için sürekli koşu yoluna onu iyi ayarlamanız lazım. Ayarlarsanız çok iyi iş yaparsınız. İkinci skill'i ayarlamakla uğraşmak istemiyorsanız birinci skill'inizi tutturmaya çalışın arkadaşlar. Tutturursanız daha iyi olur. Öyle diyeyim sizlere. Yani Vexana <clears throat> şu anda metaya yakın bir çar.
Turtle çalayım mı abi?
Çünkü rakiplerin atağını bozabilecek bir çar olduğu için ve team fight'larda bayağı bir iş gördüğü için o yüzden Vexana oynamanızı tercih ederim.
Burada kill var abi.
Al onu al.
Bir de şu bilgiyi vermek istiyorum sizlere. Vexana oynarken birinci skillinizi hard maçlarda sürekli aktif tutmanız lazım ki sıkıntı yaşamayın. Yoksa çok büyük sıkıntı olur. Gir Arda oraya. Gir. Devam et. Harika.
Şurada bir eleman çekeceğim abi.
Elemanı çek bakalım.
Çektim elemanı.
Çek be helal. Aa dışarı uçtum.
Kilimi çalıyor ya.
Öl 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 öl.
Dışarı uçtum.
Arda ölsün, Arda ölsün.
Arda öl.
Sarhoş yaptım, sarhoş yaptım.
Lan karna da ölsün, tanklamayacağım bunu.
Tamam, güzel güzel.
Abi gel gel, burada adam çekeceğim.
Kule alalım, kule alalım da bitirelim uşaklar, bitirelim. Vexana arkadaşlar dediğim gibi popüler bir kapayı.
<laughs> Oo, kurtarış şeklime bak ya.
Oğlum sana abi yüz on K hile diyorlar, bana demiyor. Asıl hile benim burada lan. yüz on kim?
Nasıl kurtardım ama?
Nana'ya bir sarhoş atma.
Y Z kafa yedi.
Çek bakalım birini lan.
Çektim abi.
Abi abi ben Y Z'ye
Tankı çektim ama olsun.
Olsun, o ölür ölür ölür.
hasar kasıyorum.
Öldü öldü öldü.
Öldü abi.
Öldü öldü.
Öldü.
Lordum nerede? Gel evladım. Aha o da öldü, o da öldü.
O da öldü abi.
Ama oğlum hep alıyorsun killeri. Nasıl bir Franco? Sen ne çıktın ya?
Ben.
A D çıkıyor adam hayırdır.
Allah seni ne yapmasın çocuk ya.
Abi benim Franco'm tank kasmıyor diyor. <laughs>
Franco tank mı kasmaya?
Aynen abi.
Abi ben dedim sana Fran onun Franco'su tank oynayamıyor dedim.
Ben tank değilim diyor.
Tank oynayamıyor mu?
O tank oynayamıyor Franco.
Adam tabi hep ormancı oynadığı için hasar vermeyen bir şey aldığı zaman sıkıntı oluyor.
Ya illa fiski ulti yapacağım ya. Abi bir can.
Penta mı var?
Gir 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 gir. Ben de geldim. Ben de geldim. Ben de geldim.
Ya gene öldüm ya.
Öl öl öl. Öl ki M V P bana kalsın. M V P.
Abi M V P sen de zaten sorgunsuz.
Abi M V P zaten
M V P, M V P, M H P.
M V P, M V P zaten sende kalacak.
Arkadaşlar çıktığım itemleri de sizlere şöyle göstermek istiyorum. Çıktığım itemleri nasıl çıktım? Hareket hızı, mana, büyü gücü, büyü nüfuzu, bekleme süresi azaltmaya odaklı itemler çıktım. Çünkü Vexana kahramanla oynarken öyle olması gerekiyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Başaramadım mı?
Başaramadım abi.
Neyi başaramadım
Gel abi, başaracağım onu.
Bak.
mı?
<laughs> Attığım yarı can olacak abi, gel.
Öldüm öldüm.
Full cansın abi.
Aha Mia nerede?
Beatrix'in koşu yoluna salladım.
Bana doğru mu geliyor?
Orada ölmesi lazım.
Öldü abi.
Ha burada biri daha var sanki ha.
Gel abi, nanayı çekiyorum.
Geliyorum bekle. Ama şu kule itelim de bitsin daha, bitsin daha.
Şu kuleye bir düz vuruş vurayım da.
Geliyorum hadi. Oy Vexana, Vexana Johnson. Johnson'ı koşu yoluna bıraktım. Bir saniye gecikmeli patlama hasarıyla birlikte efsanevi bir şekilde kilimizi alıyoruz. Sol kulvardan bastırıyor takımlar. Bir an kendim maç sunuyor gibi sandım. Oğlum o neydi?
Ölün abi burada. Öl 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 öl. Devam devam devam.
Minyon da yok. Aa, Samet abi gitti.
<laughs>
Kule altında Mia ölür mü?
Abi bir Abi minyon varmış tamam. Kaç kaç kaç.
Gelin abi buraya.
Minyon var.
Ananı satayım.
Abi sen ölme ama.
Lan dondur basamadım ya.
Aa! Ben de öldüm. <laughs> Biz oyunu uzatırsak kaşınıyormuşuz gibi bitir.
Allah'ım. Abi dondur basamadım ya.
Ah ben de kaçamadım ya.
Oğlum şaka maka bunlar Eudora'sı Mia'sı kasarsa var ya.
Bir şey yapamaz abi, bir şey yapamaz.
Abi bir şey olmaz. Bir taşlaştırma bakar.
Unuttuğum bir şey var abi.
Ama
F R.
Senin takımında da var mı ya?
taşlaştırım yok.
Yani niye böyle ki ondan çok daha öndeyim şu an.
Bilmiyorum, sıkıntı. Evet.
Ama
Son itemimiz kaldı, onu da alırsak tamam. Adalet kılıcı alacağım arkadaşlar. Ölümsüzlük de alabilirim.
Oha.
Hard bir maç olsaydı ama şimdi alma gereği duymuyorum. Hadi bakalım bir team fight yapalım.
Penta atayım mı?
Gelin bakayım. Hadi çocuklar.
Ben penta atarım ya.
<laughs> Merve, Merve'nin mavisini çalın.
Çalan mı abi?
Yok ben çalayım, siz değil yani.
Ama.
Ha.
<laughs> Emir çalma yere.
<laughs>
Şimdi bakın. Lord alalım mı ya? Gelin Lord alalım.
Ultim de geliyor hazır.
Abi ben bir şey anlamadım ki. Eudora geldi bir anda bir sersemletti. Haritaya da bakmıyordum arkadaşlar. Emir'e bir şey diyordum. Bir baktım lan yaşıyordum ölmüşüm lan. Ne oldu? Haydi gelin gelin. Merve gir gir.
Lord Lord.
Lord mu yapıyorsun?
Gelin hadi la ölüyorum.
Tamam.
Girin Lord'a girin. Uğraşmayalım.
Ölmezsin abi, ölmezsin, ölmezsin.
Bitirelim hemen. Hemen ondan sonra gidip Samet ne yapıyorsun orada? Penta mı atacaksın?
Tek yedim abi.
Çok güzel. Devam et, devam et.
Senin için sıkıntı çıkartacak, çay çıkartacaktım da.
O da benim. Benim hakkım o. O da benim hakkım.
Ya nasıl senin aklın? <laughs> Ben
O Eudora beni kesti. Dur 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 patla. Ha? Sen beni kesersin değil mi? Oğlum Lord'u aldık da şu koridorları ittirsenize.
Mia da aldı abi, dur.
Tamam.
gerek yok. Alttan bitireceğiz şimdi oyunu.
Bitirelim bitirelim. Durun he, olmaz olmaz. Duralım da sonra içimizden geçin değil mi?
Şuna bir vuram abi. Bahset adam bahsede. <laughs>
Pase de kes, pase de kes, pase de iki de iki.
Bahsede kes. Bahsede kes.
O ölüyordum lan, oyun bitti. Evet arkadaşlar, güzel bir gameplay'di.
Hmm.
Burada önemli olan maçın artlığı falan değildi, bilgilerdi. Vermiş olduğum bilgilerle birlikte Vexana kahramanını kullanabilirsiniz. Bayağı faydasını göreceksinizdir. Burada arkadaşlar hepinizin eline sağlık.
A D Franco'yu da denesinler abi.
Teşekkür ediyorum.
Kendine sağlık abi.
Hadi bakalım. Evet canlar, bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. Bay bay.